Düşünsenize, radyoaktif bir örümcek sizi gelip bileğinizden ısırıyor. Ve o sırada o örümceğin güçlerine sahip oluyorsunuz. Kim peki bu? Örümcek Adam. Küçüklüğümün en sevdiğim kahramanıydı Örümcek Adam. Hatta bebekliğimden kalma battaniyemin üzerinde bile Örümcek Adam var. Size göre biraz abartılı gelecek olabilir ama küçükken kendimi örümceklere ısırttırmaya çalışıyordum. Bahsettiğim örümcek şu tavanın köşesinde ağdan kendisine yuva yapan sıska ve cılız olan o örümcek var ya, işte o. Örümcek Adam'a dönüşeceğimi zannediyordum. Neyse. Benim izlediğim ilk Örümcek Adam filmi Tobey Maguire'ın oynadığı Örümcek Adam bir filmiydi. Film mükemmeldi ve zevkle diğer filmleri de izledim ancak son film berbattı. Ve sonra Andrew Garfield'de olan versiyonu çıktı. Bayıldım. Ben bu iki filmi her ne kadar çok sevsem de insanlar hiç sevmemiş. Ben hala üçüncü filmi bekliyorum. Aradan uzun bir zaman sonra Tom Holland'lı versiyonu çıktı. İşte gerçek bir efsane. Hele ki o son filmi. İzlediğim bütün Örümcek Adamlar aynı filmde buluşuyordu. Ama şimdi empati zamanı. Ya ben örümcek adam olsaydım? Öncelikle örümceğin beni ısırması gibi kısımlar yaşanacak. Ve tabii ki de önce intro ile başlardım. Tam olarak şöyle. Spider Yusufi, Spider Yusufi, Spider Yusufi, Spider Yusufi, Spider Yusufi, Spider Yusufi, Spider Yusufi. The Spider Yusufi. İlk düşman Doktor Octo Octavius. Eyvah! Doktor Octo Octavius. Endişelenmeye gerek yok. Onu yenmesi çok kolay. İkinci düşman Green Goblin. Şimdi de Green Goblin'e. O Octavius'tan da kolay. Madem yenmesi bu kadar basit, filmde niye iki saat boyunca yenemiyorlar? Neyse, bugün de örümcek adam olduk. Siz de örümcek adam olun. Çok zevkli bir şeydi bu. Hoşça kalın.